Tıt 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 tıt. Oo, harika. Dolabını bulduk. Bir deniz kenarına yerleşeyim ya. Aynen. Yere koyayım. Süper. Minimap'i kapatalım. Bu biyomda sadece karga yakalanıyor. Şöylesine koydum açıkçası. Şimdi ağaç keseceğiz. Evet. Şimdi daha vakit var. Bunu yiyelim. Malzemem var mı ya? Birkaç tane lamba yapayım. Uğraşamam yerin altına inmeye. Üf, tamam ya, bu da kalsın. Bunları domuzlara vereyim de kaka alayım. Lambamı doldurayım. Aslında var ya, tam iki lambalık malzeme kaldı ama. Evine gitmiş. Bunların bazılarını domuzlar yiyince kaka yapıyor. Ben de bırakıyorum onları. Çünkü oyunda kaka gerçekten işe yarayan bir şey. Şöyle evin yakınına şunu koyayım. Sanırım bunlar da kaka oluyordu, mısır. Bunlar şeker köm. Tamam. Bunları toplamama gerek yok ama bunları yiyorlar. Onlar yiyeceğine ben yiyeyim. O zaten çürüyor. Pişirir pişirir yerim ya. Değil mi? Kedi bal kabağı verince ne veriyor? Gel bakayım. Aa, beğenmedi. Artiste bak.
Aslında biraz dallı ot mu toplasam? <coughs> Şu iki light bulb'ı da lamba yapsam dursa kenarda. Bunlar da uyuyor numarası yapıyor ya. Sinir oluyorum ilk oyundan beri. Dur. Golo golo golo. Rıttınk rıttınk. Çocukluğumdan beri bu Amerikan filmlerindeki şu lamba sesine hastayım ya. Tınk tınk. Biraz ağaç kesmem lazım da. Keseriz her yer ağaç. Ot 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 hemen topla topla topla. Ay seni niye beze bırakmadım ya? Tüh. Neyse yenisini yaparım. Çok pahalı bir malzeme değil. Buffalo var burada. Neden? Kaka, kakanın <laughs> sineklerin sesi geliyor. Nitreyi burada yiyecek kimse yoktur. Yere bırakabilirim. Seni de bırakayım. Kışın bulursam sevinirim seni burada. <laughs> Dur bakalım. Hadi bakalım. Evet, harika. Hmm. Çok sevdiğim bir Twitch yayıncısı arkadaşım. Ben seni çok severim, saygı duyarım. Yayınlarını çok beğeniyorum. Hop hop hop, sen ne yapıyorsun? Adamım sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Bu haritanın sahibi benim, her şey benim burada. Ne kadar saçmaladım değil mi? Ne yapayım ya, insan da öyle bir çıkıyor. Yapmıyor. Gerçek hayatta bir şeye sahip olmak ne kadar zor. O yüzden yani sanırım burası da Domuz Prens mi oluyor? Evet evet kedicik, anladık. Düz ağacı tırmanıyorsun, <laughs> anladık. Bakalım. Kim bilir ne götürüyorsun yine, ne topladın ne götürüyorsun. Yolu görünce kaptırdım gidiyorum ya, bufalo tıraş edecektim ya. Anladın mı? Altın kazmanın siftahını yapalım.
Evet. Net fullendi. Ya niye öldürüyorsun? Öldürme. Aa tüh. Neyse. Bakalım Charlie'nin heykeline ne diyecek? <laughs> Kafanı kaybetme diyor. Bu yani şey gibi gergin durumlarda söylenen bir deyim herhalde İngilizce. Kafanı kaybetme diyor da. Heykelin kafası yok diye arkadaş espri yapıyor. Ne bileyim ben de normal hayatta böyle bayat espriler yaptığım için Wilson'ı çok aşırı seviyorum. Benim bu oyunda en sevdiğim karakter Wilson. Çok kişi sevmiyor. Onu ben alayım mı? Gerçi çocuk değildir. Yok değil. Cin var yoksa kedi seni öldürürüm. Netlere çıkıyor ya. Biraz ağaç mı kessem ya? Sıkıldım ağaç kesmekten de. Hı. Uyuyan kediye ne diyecek acaba? Oyuncu küçük şey. Demek ki Wilson'a bir kedi alsam yadırgamaz. Ama siz kedi petle de uğraşmak istemiyorum. Ya belki de eğlencesini alabilirim ya. Aynı yoldan gittim geldim hiçbir yeri açmadan. Neyse. Ben neyim? Yarasalar gelsin mi? Gelmesin ya. Boşver. Şimdi şu... Aa kıklamışım. Kıklamamışım. Hiç kalmamış. Hiç ot toplamamışım. Topla topla topla. Topla çabuk. Aa bundan var. Alayım yine. Kıymeti kaçmış? üç altın veriyor. İyi. Hiç yoktan iyidir.
Gel gel. Yerim yok ya, et çıksın anca. Gidi geldiği için yerim var da. Çekici bırakabilirim. Şu an için aciliyet yok. Sanma dursun ya. Üf. Nerede? Zaten kuş tuzağı yaptım. Bataklığı bulup şey toplamam lazım ya. Ne deniyordu ona? Bataklıktaki olan şeyler var ya. Cut reeds deniyor. Ondan kağıt, parşömen yapıp ondan da kuş kafesi yapmam lazım. Kuş kafesi de yumurta için iyi bir kaynak. Ava gitsek mi? Olur abi. Ava sonra giderim. Hiç uğraşamam. Koyun moyun çıkarır. Lüzumsuz. Evet. Jileti evde bıraktım değil mi ben? Aferin bana. Neymiş ya? Saç kurutma makinesi. <laughs> Bozuk saç kurutma makinesi. Evet, sizi tıraş edeyim ya. Nasıl olsa malzemem var. Eve bırakmadım, bir sürü eşya var. Ağaç kesip sandık yapıp içine koyacaktım. Neyse.